Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde geçiş efektlerinden bahsedeceğim. Geçiş efektlerini genellikle resimler arasında veyahut da videolar arasında kullanabiliyoruz. Şimdi gelin hep birlikte bunları inceleyelim. Öncelikle videolarımızı yükleyelim. Videolar arasında geçişleri göstereyim ben sizlere. Video, videolarımızı şöyle seçelim. İkisini birden seçmek için arkadaşlar C T R L tuşuna basılı tutuyoruz ve ona göre seçim yapıyoruz. Ben iki videomu seçtim. Şu anda import ediyorum. Çizgi filmimiz yüklendi. Çizgi filmimizi alıyorum ve sonrasında şuradan itibaren kesiyorum. Bu geri kalan ile işimiz yok. Bu videomuzu da alalım. Şuradan itibaren kesin bunda. Şimdi bu iki video arasındaki geçiş efektini şöyle kullanacağız. Buradan arkadaşlar Transition bölümüne geliyorum. Burada efektlerimiz mevcuttur. Fazla efekt isterseniz internetteki linkleri de kullanarak ekleyebilirsiniz. İnternette çoğu sitede Camtasia efektleri aratırsanız karşınıza çıkacaktır. Ben buradan en çok kullanılanlardan şöyle bakıyorum. Hoşuma gideni alacağım. Ama en çok kullanılanlar genellikle fade efektleridir. Ben fade efektini alıyorum. Şu anda sarı noktalarımız belirdi. Yani şuraya atarsam başına bu efekt gelecektir. Buraya atarsam ikisine ve burada atarsam da sonuna gelecektir. Ben tam ikisinin arasına geçiş efekti eklemek istiyorum. Şu şekilde bıraktım ve gördüğünüz gibi o nokta mavi olarak belirdi. Şu an efektimin nasıl olduğuna bakıyorum. Başlattım videoyu.
Fransız devrimi.
Şu şekilde gördüğünüz gibi hemen siyah bir efekt olarak geçiyor. Tekrar gösterelim.
Fransız devrimi.
Evet. Bu efekti uzatmak isterseniz köşelerde şu şekilde gözükmektedir. Bunu böyle sola çekerek geçiş efektini uzatabilirsiniz. Şimdi tekrar bakalım. Bu şekilde yavaş yavaş geçmektedir.
Fransız devrimi.
Şimdi bunu bir de isterseniz resimler üzerinde gösterelim. Resimler üzerinde nasıl geçiş efekti uyguladığımızı. Medyadan bunları silebiliriz artık. Şimdi tekrardan bir resim ekleyeyim. Abant ve Yedi Göller resimleri. Şu şekilde Abant'ı ekliyorum ve Yedi Göller. Yine geçiş efektlerimize Transition bölümünden bakabiliriz. Bu sefer farklı bir efekt kullanalım. Mesela şu flip efektini ben Abant'ın en başına ekliyorum. Sonrasında mesela slide left efektinde tam böyle ikisini ekliyorum. Ve sonrasından da glow efektinde yedi göllerin sonuna ekleyeyim. Bunlara yine şu şekilde geçiş efektini uzatabiliriz ama ben bu sefer uzatmak istemiyorum. En başından bakalım. Şu şekilde geldi resimler.
Ve en sonunda gelmek üzere. Evet, yani gör, görmüş olduğunuz gibi efektleri bu şekilde ekliyoruz. Bu sondakini de bu şekilde kısmam mümkün veyahut da eklemem mümkün. Efektlerin tümü buradadır arkadaşlar. Bunları dediğim gibi internetten aratırsanız daha değişik, daha güzel efektler de bulabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi isterseniz geçiş efektleri ile ilgili örneğimize geçebiliriz. Bu örneğimize ben Bolu'da iki üç tane fotoğraf aldım. Bolu'da gezilecek yerler diye bir örnek video hazırlamayı düşündüm. İsterseniz sizler de Bolu'da gezilecek yerlerle ilgili örnek fotoğrafları indirip Camtasia'da siz de benim hazırladığım video gibi video hazırlayabilirsiniz. Dilerseniz şimdi ben bu videomuza başlamak istiyorum. İlk başta şöyle bir giriş düşündüm. Taş yerindeki adamı alıp böyle şu şekilde yerleştiriyorum. Annotation bölümünden de bir kutucuk yerleştirip şu şekilde Bolu'da gezilecek yerler nelerdir acaba diye bir kutucuk yapmayı düşündüm arkadaşlar. Ve burada da iki üç tane gezilecek yerleri vereceğim ve bu Bolu'da gezilecek yerlerin resimlerin arasında geçiş efektleri koyarak hoş bir video yapmayı düşünüyorum. Şimdi dilerseniz bunları yapmaya başlayalım. İlk olarak Seben Gölü'nden bir fotoğraf alıyorum. Bunlardan sonrasının yanına koyuyorum böyle. Yani bu taş yerindeki adamın şeysinden sonra, resminden sonra Seben Gölü'nün resmi gelecek. Ama dikkat ederseniz Seben Gölü'nün resmi küçük. Bunu büyütmek için C T R L tuşuna basılı tutarak böyle sol sağ üstünden tutarak çekiyorum ve şu şekilde büyüttüm. Evet, bunu büyüttükten sonra da transition bölümünden, yani geçiş efektleri bölümünden gelip mesela buna unset geçiş efektini ekliyorum. Bakın zaten bu efektleri verebileceğim yerleri bana sarı alan olarak gösteriyor. Ben bu ikisinin arasına koyacağım için buraya geliyorum ve bırakıyorum. Geçiş efektini yerleştirdim. Hemen bir kontrol edelim. Başlatıyorum. Ve geçiş efektim gelmiş durumda. Şimdi bundan sonra da hemen bir resim ekleyeyim mesela. Kartal Kaya'yı ekleyeyim. Kartal Kaya'yı geliyorum yanına. Bırakıyorum. Şu şekilde. Sonrasında yine geçiş efektlerinden geliyorum. Strips bölümünde bu sefer de bunu ekliyorum. Geliyorum buraya bırakıyorum. Ama resmimi de bir kontrol ediyorum yine. Çünkü resimler genellikle eklendiğinde küçük olarak ekleniyor ve videomuzun tam olarak kaplamıyor. Hani bunlar ufak detaylar gibi gözükebilir ama hani biraz daha gözden kaçan detaylardır. Bu resmine geliyorum, büyütüyorum. Şu şekilde yine büyüttüm. Bunu da eklemiş oldum. Şu şekilde yine bir kontrol ediyorum. Seben Gölü'nü gördük. Ve geçiş efektiyle evet Kartalkaya açıldı. Şimdi Kartalkaya'dan sonra yine bir Abant'ı ekleyeyim mesela. Abant şöyle dip dibe ekleyelim. Üstüne gelelim. Abant da küçük olarak gelmiş. Ve bunu da büyütüyorum.
Evet, şöyle büyüttük. Ve buna da yine bir geçiş efekti ekleyelim. Bu sefer ne ekleyelim? Zigzag ekleyelim. Şöyle geliyorum, ekliyorum. Ve nasıl olduğuna tekrar bir kontrol edelim. Evet. Geçiş efektimiz eklenmiş arkadaşlar. Yine de şu yazıya da şöyle bir geçiş efekti ekleyip bir baştan başlatalım bakalım nasıl olmuş. Buna da well ekleyelim. Şöyle şurasına. Zaten baştan eklememize gerek yok arkadaşlar. Başta tak diye gelse de olur bu. Başlatıyorum. Bolu'da gezecek yerler nelerdir diye. Bakın kutumuz şu şekilde gitti ve Seben Gölü'nün fotoğrafı geldi. Evet. Şimdi Seben Gölü de bu şekilde gitti geçiş efekti sayesinde. Ve Kartalkaya'da son olarak gidip evet, Abant geldi. Ve Abant'ı da son olarak isterseniz eğer şu şekilde bir yani görüntüsünü şu şekilde kaybedebilirsiniz. Ve videonuz da bu şekilde sonlanabilir. Arkadaşlar geçiş efektini bu şekilde hani, hani uzatabilirsiniz. Daha buna mesela video ekleyip videoya da bir geçiş efekti verebilirsiniz. Ben bu şekilde bunu uzatmanız mümkün. Lakin ben çok uzatmak istemiyorum. Zaten geçiş efektini bu tür yerlerde genellikle kullanıyorsunuz ve hani kısa bir şey zaten. Anladığınızı düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi isterseniz özet bölümümüze geçelim. Evet arkadaşlar, geçiş efektini videolar arası geçişlerde veyahut da resimler arası geçişlerde kullanabiliriz. Bunu kullanmamızın amacı da hızlı bir geçiş yerine böyle izleyicinin gözüne hoş gelen bir geçiş sağlamaktır. Bizi dinlediğiniz için teşekkür eder. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.